Penaltı pozisyonunu bilmiyorum. Bence şımarıklık olarak değerlendirmiyorum onu.
Yok.
Güzel. Futbol sahalarında görmek istediğimiz
Ben de değerlendirmiyorum.
Vallahi
Ya bunu Messi ile e, Neymar denediğinde şımarıklık olmuyor da yani Suarez, özür dilerim.
Suarez. Ha evet. Aynen öyle.
Yani
hayır ya şey attılar bunu. Az önce göster.
Icardi attı Neymar'la.
Icardi'nin attığı var. Neymar,
Ee, Neymar,
Paris Saint-Germain'de.
Icardi'nin attığı var ama
Icardi ama çok zor pozisyon.
Daha zorunu attı.
Presle Henry de mi denemişti bunu?
Kaleci yapmış.
Bir var, var, var.
Leslie de denemişti.
Bir tane daha
Onu
Messi ile Suarez denedi.
denenmişi var.
Suarez topa bile vuramadı.
Yani ben bu bunu bunu dünya yıldızları yapınca
Öyle <laughs> öyle hatırlıyoruz. <laughs>
Suarez attı bu arada o Messi'yi.
şımarıklık olmuyor da e,
Ama sıfır sıfır iken yapılıyor ya. Şimdi oyun rahat da değil.
gol olsaydı böyle konuşmayacaktık. Bak bunu da denediler diyecektik.
Abi gol yok be, denesinler abi. Ben futbolun böyle şova yanık şeyleri çok seviyorum ama
E, tabii ki mutlaka.
Güzel bir cesaret örneği bu arada.
sonuçta böyle kimse vurmasa o topu, değişik bir şey olsa evet, ama kale bomboş, kaleci yatmış, kalkma şansı yok. O- Orada Icardi'nin beceriksizliğine kalmış yani.
Bir de Icardi. Ondan sonra da attığı gole bak. Yani
<laughs> Daha
Tabii.
çok zor pozisyon.
zorunu yapıyorsun.
Top arkasında kalmış, açısı yok.
Hakikaten ya.
Icardi'nin kötü hali bile gol atıyor. Yani bugün mesela Icardi çok iyi değildi ama kötü hali bile gol atıyor.
on üç oldu değil mi?
on üçte on üç yaptı.
Evet, on üç, on
on üç maç üst üste oldu.
on üçte on üç yaptı yani.
üç maçta gol attı.